Evet arkadaşlar, yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir sürüş yapıyoruz. Hızlıca videomuza geçelim, let's go. Umarım arkadaşlar kayda sesim gelir. Video like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Yani ümit ediyorum ki inşallah sesim mikrofona gider, kameraya gider. Media mod aldım yeni. Onu test etmek için çıktım dışarıya. Biraz önce de bir video çektim. Yaklaşık 4-5 dakika boyunca. Fakat seste patlamalar oluyor. Garip bir ses çıkardı, zıbırtı çıkardı. O yüzden o video çöpe gitti. O yüzden yeni video çekiyorum. Umarım bu video çöpe gitmez. Evet arkadaşlar, videoya like atıp kanalıma abone olursanız sevinirim. Umarım kayda sesim gelir.